Melis'i nereden tanıyorsun?
Murat Er Yılmaz, 31 yaşında, maktulün arkadaşı.
Dalış grubundan Levent'in sevgilisiydi.
Ne kadar yakındınız?
Arkadaştık.
Arkadaşlığınızın boyutu neydi?
Dediğim gibi sadece arkadaştık.
Şimdi senden DNA analizi için örnek istesek profilinin Melis'in bedenindeki spermle uyuşmayacağını da söyleyeceksin. Ama uyuşacak. Ah, bu ne?
Tamam. Birkaç kez birlikte olduk.
Pekala. İlişkiniz nasıl başladı?
Melis 4 ay önce bir kaza geçirdi. Hastanede birkaç kez ziyaretine gittim. Orada bayağı bir yakınlaştık. Hastaneden çıktıktan sonra da görüşmeye devam ettik.
Peki eşin?
Eşimle bazı sorunlarımız vardı.
Ama maddi problemler değil anlaşılan.
Evet doğru. İşimi kurarken eşim bana yardımcı oldu. Ama bunu hiçbir zaman saklamadım. İnkar da etmedim. Her ilişkinin kendine göre bir dengesi vardır. Alan razıydı, veren razı.
Başkomiser Orhan, söylediklerinin doğruluğundan emin olabilmek için Selim'e, Murat'ın eşi Esra'ya sorguya alınması için talimat verdi.
Melis'e dönelim.
Melis'le ilişkimiz ilerledi. Sık sık buluşmaya başladık.
Melis'in erkek arkadaşı hiç şüphelenmedi mi?
Çok dikkat ediyorduk. Şüphelenmedi.
Kadınlarla aran iyi demek ha?
Melis farklıydı. Onun yanındayken kendim olabiliyordum. Aramızda hiçbir çıkar ilişkisi yok. İdeal bir sevgili olmayı bilirim. Ama eğlenmeyi de iyi bilirim. Sanırım Melis'in hayatında eksik olan buydu. Yaşadığım en güzel kaçamaktı. Ama onun da bir sonu vardı.
Ayrılmışsınız gibi konuşuyorsun.
Ayrıldık. Partide. Emin misin?
Eminim.
Neden?
Bu iş fazla uzadı.
Bugün otelde seninle olmasam inanacağım dediklerini.
Murat biliyorsun. Onu seviyorum.
Yapma canım. Aynı mevzuya başlama yine.
Peki Esra?
Esra'nın dünyadan haberi yok.
Bak lütfen kötü ayrılmayalım. Birbirimizin yüzüne bakacağız sürekli.
Daha ne? Sana her gün dokunmamayı nasıl başaracağım ben?
Bak sen de biliyorsun ki başından beri hataydı. Sen evlisin. Ben Levent'le evleneceğim. Onun dışında her şey çok yanlış. Levent!
Ben bir almaya gelmiştim. Dışarıda görüşürüz.
Peki Murat Bey, parti gecesi Levent'le bir tartışma yaşamışsınız.
Evet. Havuz başında. Levent çok sarhoştu. Esra'yı rahatsız etmemesini rica etmek için gitmiştim.
Esra Er Yılmaz, 37 yaşında, Murat'ın eşi.
Evet, ben de oradaydım. Olayları uzaktan izliyordum. Sonra onların yanına gittim.
Ah, burada mıydınız? Hakan da sizi arıyordu.
Levent hışımla gitti.
Peki Murat'la Levent'in arası hep böyle açık mıydı?
Hayır, eskiden böyle değildik. Ama Melis'le birlikte olmaya başladıkça daha da kıskanç bir adam haline geldi. Zaten bu yüzden kaçırdı kızı elinden.
Partiden kaçta ayrıldınız?
2 ya da 3, emin değilim.
Peki size bu konuda tanıklık yapabilecek birileri var mı?
Olmaz olur mu? Eşim Esra, o yanımdaydı. Alkollü olduğum için arabayı o kullandı.
Peki Murat Bey, birazdan iki memur arkadaş gelecek. Parmak izi DNA analizleri için yanağınızın içinden gerekli örnekleri alacaklar. Yazılı ifadenizi verdikten sonra gidebilirsiniz. Yalnız İstanbul dışına çıkmak yok. Çünkü ifadenize yeniden başvurabiliriz. Aldım.
Esra'nın ifadesi Murat'ınkini doğruluyor.
Ben de bundan korkuyorum. Bir de ben konuşayım. Esra Hanım, ben Başkomiser Orhan. Sadece bilginize ihtiyacımız olduğu için buradasınız. Lütfen rahat olun.
Selim Bey de aynı şeyi söyledi ama kocam...
DNA analizi için örnek alınıyor. Sonra serbest bırakılacak.
Hı hı.
Siz de isterseniz gidebilirsiniz ama gitmeden önce Melis hakkında bir şeyler sormak istiyoruz.
Tabii ki yardımcı olacaksa tabii ki. Melis'i severdim ben. Yani Murat'ın arkadaşlarının benim için ne düşündüğünün farkındayım. Ama Melis beni yargılamazdı. Biz birbirimizi anlardık.
Anlardık derken?
İkimiz de Murat'ta karşı konulmaz bir şeyler bulduk.
İlişkilerini biliyor muydunuz yani?
Ben çocuk değilim Orhan Bey. İnsan bu yaşa boşuna gelmiyor. Kocam param için benimle. Ben de yaşlanıyorum. Murat'ın beni kandırdığını düşünmesine izin verince o da evde istediğim gibi bir adam oluyor.
Peki Melis'i en son ne zaman gördünüz?
Melis partide ağlayarak önümden geçti.
Daha sonra tekrar karşılaştınız mı?
Yok. Murat daha fazla sorun çıkarmaması için bütün gece onun yanındaydım.
Peki o odaya giren başkasını gördünüz mü?
Hayır. Aslında
Lütfen devam edin.
yarım saat sonra buz almaya giderken mutfağa
Onlar kim?
Burak dalgıç grubunun son üyesi. Ayşe de onun kız arkadaşı ama Ayşe'yi çok fazla tanımıyorum. Ah, ya üzgünüm, herhalde bu bilgi çok işinize yaramayacak.
Yok. Her bilginin faydası vardır Esra Hanım. Çok teşekkür ederiz. Partideki herkesin parmak izini alıyoruz. Bir memur arkadaş gelecek, sizin de parmak izlerinizi alacak.
Hı.
Çok teşekkür ederiz. Çok yardımcı oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Murat Esra'nın her şeyi bildiğini bilmiyor. Sizce Melis konuşur diye korkusundan gidip öldürmüş olabilir mi?
Her şey mümkün olabilir Selim. Ama sağlam bir tanığı var. Bana kalırsa Esra Murat hakkında böyle bir konuda yalan söylemez. Sen şu kanın bulunduğu odaya giren çiftle bir konuş bakalım. Hani Esra'nın bahsettiği.
Baş üstüne.